Ben her şeyden, en ehemmiyetsiz bir olaydan, bir cümleden, bir hikaye, koskocaman bir roman yaratabilirim der sanatçı. Bu cümleleri onun güçlü gözlem yeteneğinden kaynaklanmaktadır. Milli Edebiyat hikaye ve romanının en başarılı ismidir. Genç Kalemler Dergisi'nde Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem ile birlikte büyük başarılara imza atmıştır. Eserlerinde Maupassant tarzı öykücülüğü net bir şekilde görürüz. Yalın bir anlatımı vardır. Okuyucuyu sıkmaz. Çocukluktan beri okuduğumuz en güzel hikayeler onun eseridir. Eserlerine baktığımızda şiirle başlayan yayın hayatı hikaye, roman ve tiyatroyla devam etmiştir. Evet, Ömer Seyfettin'den bahsediyoruz arkadaşlar. Milli Edebiyat döneminin en önemli sanatçısıdır kendisi. Pek çok dergilerde de eser vermiştir. Peki bu dergiler hangileridir? Lütfen yıldızlayınız. Şair, Yeni Mecmua ve Büyük Mecmua gibi dergilerde eserleri yayınlanmıştır. Ve Yeni Lisan başlıklı yazısıyla aslında dilde bir devrim gerçekleştirmiştir Ömer Seyfettin. Biliyorsunuz ki Milli Edebiyatı anlattığım zaman size onun Selanik'te yayınlanan Genç Kalemler dergisindeki yazılarıyla ünlendiğinden bahsetmiştim. Bunun yanı sıra Yeni Lisan makalesindeki Milli Edebiyat yazıları da Milli Edebiyat akımını başlatan eserlerdir arkadaşlar. Eserlerinde güçlü bir gözlemcilik görürsünüz. Çünkü realizm akımının da en önemli temsilcisidir kendisi. Güçlü gözlemini sade diliyle birleştiren sanatçı, başta çocuklar olmak üzere tüm halkı kucaklayan bir dille eserlerini verir. Evet, siz belki daha çok çocuk hikayeciliğiyle tanıyabilirsiniz Ömer Seyfettin'i ama o Kurtuluş Savaşı döneminde de çok güçlü vatan hikayeleri de yazmıştır. Bahar ve Kelebekler bunlardan bir tanesidir. Evet, eserlerinde anlatımı oldukça etkili kılmak için ne yapar? Atasözleri ve deyimlerden fazlaca yararlanır. Lütfen altını çizin çünkü eser vermeden tanıtabiliyor arkadaşlar. Eserlerinin konusunu gündelik hayat, çocukluk, askerlik hayatı, tarih, menkıbeler, fıkra ve efsaneler oluşturmaktadır. Ve eserlerine baktığınız zaman oldukça o sade dille birlikte onun gerçek çocukluk hayatını da çok realist bir gözlemle görmeniz imkanlıdır diyoruz arkadaşlar. İlk etapta Kurtuluş Savaşı yıllarında olduğu için evet çocukluk hikayelerini görebilirsiniz ama Kurtuluş Savaşı'nı da çok net bir şekilde anlatmıştır diyoruz. Peki eserlerine baktığınız zaman, eserlerinden bazılarını söylediğimiz zaman çok fazla öyküsü var biliyorsunuz ki arkadaşlar. Ama onun dışında şiirini de bilin ve yayın hayatına şiirle başladığını, onun Doğduğum Yer şiirini bilmekte fayda var. Yine Mahcupluk İmtihanı isimli oyunu önemlidir arkadaşlar. Efruz Bey, Yalnız Efe, Ashab-ı Keyfimiz romanlarını oluşturur. Ama o hikayeciliğimizin en değerli ismiydi.
Ve hikayelerini de birinci şahıs ağzından yazıyordu. Peki hikayeleri nelerdir hocam derseniz? Falaka, Yüksek Ökçeler, Kızıl Elma, Bomba, Beyaz Lale, Gizli Mabet özellikle. Bahar ve Kelebekler, lütfen yıldızlayalım. Yalnız Efe, Kaşağı hepimiz okumuşuzdur. İlk Düşen Ak, değil mi? Bunların aslında pek çoğunu okuduğunuz için zaten biliyorsunuz. Harem, Yüz Akı, Kurumuş Ağaçlar, Pembe İncili Kaftan da arkadaşlar Ömer Seyfettin'in öykülerini oluşturur. O zaman ne bileceğiz? Yayın hayatına şiirle başladığını ve Doğduğum Yer isimli şiirini bilmekte fayda var. Bir tane tiyatro eseri var, onu bilmekte fayda var. Hikayeciliğimizde Maupassant tarzı hikayenin en önemli ismidir ve çocukluk yılları, anıları, efsaneler, menkıbeler onun hikayelerinin esas temasını oluşturur. Yeni Lisan makalesindeki yazılarını Genç Kalemler dergisinde yazdığını ve milli edebiyatın aslında güçlü bir sesi olduğunu ve hikayemizde de en önemli merhaleyi oluşturduğunu unutmuyoruz arkadaşlar. Peki Ömer Seyfettin'le ilgili benim söylemek istediklerim bu kadardı. Benim değinmediğim ama sizin hocam şu da önemlidir dediğiniz noktalar varsa onları da lütfen belirtin. Biz de birlikte aynı zamanda öğrenmiş olalım ama ÖSYM sorduğu zaman bunların dışına çok fazla çıkacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Genel olarak eser vermeden sanatçıyı tanıttığı için özellikle şu yazdığım özellikler ve bahsettiğim özellikler bizim için oldukça önemli. Lütfen şu yeni mecmua, şair ve büyük mecmuada yazdığını unutmuyorsunuz ve atasözlerinden, deyimlerden faydalandığını, efsanelerden faydalandığını ve realizm akımının da en önemli üstadı olduğunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Peki bugünlük dersimiz bu kadardı. Dersi beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sonraki derste görüşürüz. Hoşçakalın.